Merhaba, kod severler konumuz, Red Hat. Red Hat, bin dokuz yüz doksan üç yılında Bob Young ve Mark Ewing tarafından kurulan, işletmelere açık kaynaklı ve Linux tabanlı yazılım ürünleri sağlayan çok uluslu bir Amerikan yazılım şirketidir. Red Hat'in merkezi Raleigh, Kuzey Carolina'dadır ve dünya çapında ofisleri vardır. Şirketin Türkiye'deki ofisi dokuz Nisan iki bin on dörtte açılmıştır. Red Hat'in en önemli ürünleri şunlardır. Red Hat Enterprise Linux, R H E L, kurumsal amaçlı bir Linux dağıtımıdır. Red Hat OpenShift, Kubernetes tabanlı bir konteyner platformudur. Red Hat Ansible Automation Platform, otomasyon için bir platformdur. Red Hat JBoss Enterprise Application Platform, kurumsal uygulama geliştirme için bir platformdur. Red Hat OpenStack, bulut bilişim platformudur. Red Hat Enterprise Linux Red Hat Enterprise Linux, R H E L, dünyanın en popüler kurumsal Linux dağıtımlarından biridir. R H E L, güvenlik, performans ve kullanılabilirlik açısından titizlikle test edilmiş ve desteklenen bir dağıtımdır. R H E L, işletmelerin kritik iş yüklerini çalıştırmak için güvenilir bir platform sağlar. R H E L, aşağıdaki gibi çeşitli özellikler sunar. Linux çekirdeği ve diğer temel sistem yazılımları, açık kaynaklı uygulamaların geniş bir yelpazesi, kurumsal düzeyde güvenlik ve yönetim özellikleri, uzun vadeli destek. Red Hat OpenShift Red Hat OpenShift, Kubernetes tabanlı bir konteyner platformudur. OpenShift, geliştiricilerin ve B T ekiplerinin konteynerize edilmiş uygulamaları dağıtmasını, yönetmesini ve ölçeklendirmesini kolaylaştırır. OpenShift, aşağıdaki gibi çeşitli özellikler sunar. Kubernetes dağıtımı, geliştirme, test ve üretim için tek bir platform. Otomasyon ve güvenlik özellikleri, esnek ve ölçeklenebilir bir platform. Red Hat Ansible Automation Platform. Red Hat Ansible Automation Platform, otomasyon için bir platformdur. Ansible, bir makine öğrenimi tabanlı aracı kullanarak sistemleri ve uygulamaları otomatikleştirmek için kullanılan bir araçtır. Ansible, aşağıdaki gibi çeşitli özellikler sunar. Basit ve kullanımı kolay bir arayüz. Farklı sistemler ve uygulamalar için geniş bir destek yelpazesi. Esnek ve ölçeklenebilir bir platform. Red Hat JBoss Enterprise Application Platform. Red Hat JBoss Enterprise Application Platform, JBoss E A P, kurumsal uygulama geliştirme için bir platformdur. JBoss E A P, aşağıdaki gibi çeşitli özellikler sunar. Java E E sekiz uyumluluğu, yüksek performans ve ölçeklenebilirlik, kurumsal düzeyde güvenlik özellikleri, esnek ve uyarlanabilir bir platform. Red Hat OpenStack. Red Hat OpenStack, bulut bilişim platformudur.
OpenStack, bulut bilişim altyapısını oluşturmak, yönetmek ve ölçeklendirmek için kullanılan bir açık kaynak yazılım projesidir. OpenStack, aşağıdaki gibi çeşitli özellikler sunar. Bulut bilişim altyapısı için eksiksiz bir çözüm. Esnek ve ölçeklenebilir bir platform. Açık kaynaklı ve güvenilir Red Hat örnek kodu Red Hat. Çeşitli açık kaynaklı projeler için kod sağlamaktadır. Bu projeler arasında R H E L, OpenShift, Ansible ve JBoss E A P yer almaktadır. Red Hat'in kod depoları, GitHub üzerinden erişilebilir. Red Hat teknik detaylar. Red Hat ürünleri aşağıdaki gibi çeşitli teknik detaylara sahiptir. İşletim sistemi, R H E L, Linux çekirdeği ve diğer temel sistem yazılımlarını kullanır. Uygulama platformu, JBoss E A P, Java E E sekiz uyumludur. Konteyner platformu, OpenShift, Kubernetes tabanlı bir dağıtımdır. Otomasyon platformu, Ansible, bir makine öğrenimi tabanlı aracı kullanır. Bulut bilişim platformu, OpenStack, bulut bilişim altyapısını oluşturmak, yönetmek ve ölçeklendirmek için kullanılan bir açık kaynak yazılım projesidir. Sonuç Red Hat, İşletmelere açık kaynaklı ve Linux tabanlı yazılım ürünleri sağlayan bir lider yazılım şirketidir. Red Hat'in ürünleri, güvenlik, performans ve kullanılabilirlik açısından titizlikle test edilmiş ve desteklenen çözümler sunar. Red Hat ürünleri, aşağıdaki gibi çeşitli sektörlerde işletmeler tarafından kullanılmaktadır. Finans, sağlık hizmetleri, kamu, perakende, üretim. Red Hat ürünleri, işletmelerin kritik iş yüklerini çalıştırmak ve yeni iş fırsatlarını keşfetmek için güvenilir bir platform sağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.